Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısınız? Eva bir ananas oldu. Ananasın çekirdeği ne diye sorarsanız işte Eva.
Bu ananas koltuğu.
Evet, ananas koltuğunu Eva dolduruyor şu anda. Evacığım şimdi bir oyun oynuyoruz. Tüm odalara giriyoruz ve odanın gereğini yapıyoruz. Anlaştık mı? Mesela şu kırmızı odadan başlayalım. Gel bakalım buraya. Şimdi bu kırmızı oda bir hapishane odası. Bunu ayağına takmanı isteyeceğim senden. Tak bakalım ayağına. Şuradan geçirebiliyor muyuz ayağını?
Geçme.
Bileğine bir tanesini taksan yeterli. Gel bakalım. Evet, taktık şimdi. Eva şu an hapishanede. Eva önce buradan bize bir poz ver. Demirlere tutun. Eva hapishanede ne yapıyorsun? Hii, ayağına da bir şey bağlamışlar. İnanmıyorum. Yürü bakalım şu tarafa doğru. Aa. <laughs> Eva çok uzağa kaçmasın diye arkasına böyle bir gülle takmışlar. Gel sana yardım edeyim. Önce ayakkabını çıkartalım. Şimdi diğer odalara gidiyoruz. Eva bir hapishaneye girecek yine. Babası da hapishanenin diğer tarafına. Ondan sonra babasıyla konuşacak. Çıkartacak mısın? Çıkart. Zaten tüm alanda ayakkabısız gezin diyorlar ya neredeyse. Tüm odalarda diyor ki ayakkabısız gezin. Aa, inanmıyorum. Burada hasta olan bir mahkum var.
Gelin sizi tatile götüreyim, iyileşin hemen.
Mahkumu kurtarmalıyız. Aa, tatil mi? Mahkum tatile gidiyor. Oo, hemen yan odada mahkumun tatili var.
Buyurun, keyfini çıkarın.
Aa, bir de içecek içecek. Mahkumdun sen, ne ara buralara geldin şaşkın mahkum. Şaşkın mahkum ya. Şezlong da güneşleniyor. Mahkum hanım, tekrar alalım sizi bu odadan. Şimdi başka odaya geçiyoruz. Uçakla seyahat etmeye geldi mahkum. Şimdi uçakla seyahat edecek. Mahkum hanım, nereye gitmek istiyorsunuz?
AVM'ye.
AVM'ye, peki tamam.
Kemerinizi takın.
Aa, AVM'ye ışınlandı. <laughs> Buraya ışınlandı bu tatlı mahkum ya. Siyah top havuzuna ışınlandın ama daha renkli bir top havuzu yok muydu? Şimdi nereye gitsek acaba? Gel bakalım. Tanju mahkum oldu. Eva şimdi babasıyla telefonda konuşacak arkadaşlar. Alo, alo, ne yapıyorsun Tanju? İyi misin? Mahkum Tanju. Ne yapacağız Eva? Babanı nasıl kurtaracağız? Suçunu günahını ödesin, çıksın oradan. Çıkamıyor ya. Hop. Tanju mahkumunu da kurtardık. Çorba odasında Eva bir kase çorbanın içine giriyor. Kahvaltılık gevrek olacak Eva şu anda. Sen trambolin mi? Sen şu anda kahvaltılık gevrek oldun, farkında mısın? Ve ben kahvaltılık gevreklere bayılırım, özellikle çikolatalıysa. Yesem mi ben bu çikolatalı kahvaltılık gevreği?
Hayır, beni yeme.
Sana gel kollarına takalım.
Ya sen gevreksin, seni yiyeceğim ya.
Getir. Gel getir kolunu.
O zaman daha çok yiyesim gelir.
İki koluna takalım.
Ay ay ay. Ay, kaşığa falan çarpacaksın şaşkın kız.
Bana çarp. Tak bunu bir koluna. Bunu bir koluna tak.
Onu alamayız anneciğim.
Babası alınıyor mu? Alınıyormuş bu. Dur, üstüne atlayacak.
Atlamadık o zaman Eva'yı alacağız.
Eva'yı mı alacağız? Hadi bir kere daha atla, sonra diğer odalara bakalım. Çarpmasın. Uzak tutalım. Hoppa! Kahvaltılık gevrek. Hadi gidelim. Belki bir mısır patlağı olursun. Bilmiyorum burada mısır patlağı var mı? Bir şey söyleyeceğim. Kral odası var. Eva kral tahtına otursun mu? Eva kendisi inebiliyor. Biraz önce bana da kızdı. Ay, hadi bakalım. Eva bir şey söyleyeyim mi? Kılıçtan taht var. Ona gidelim mi? Sen kalesi olursun. Biz de senin ejderhaların oluruz. <laughs> Bu birinci ejderha, bu da ikinci ejderha. Kalesi, kalesi, seni sırtımda uçurmak isterim.
Canakaris geldi.
<laughs> Hadi gel bakalım. Başka nerede oda varmış? Odaların gereğini yapıyorduk. Gel buraya. Şaşkın dans ediyor burada. Hipnoz odası. Hipnoz odası.
Eva bir dans et bakalım burada.
Orada dans ederse başımız döner vallahi ya. Şimdi Eva kiraz odasında kiraz olmaya karar vermiş. Her odayı yine 3 saniye 3 saniye gezmeye başladık. Hey dostum, yavaş ol. Dostum. Eva. Eva jelibonların arkasına gidiyor. Bir önceki videoda her yerde aramıştım. Jelibonların arkasındadır diye tahmin etmiştim. Yoktu. Şimdi jelibonların arkasına gidiyor, saklanıyor ya. Gideyim de bakayım. Aa, bakar mısınız? Bir donutun üstünde şu anda Eva var. Pardon, makaronun üstünde. Eva nereye çıkıyorsun kızım? Sen şeker misin? Sen bunlardan biri gibisin ya şu anda. Yiyeceğim bir taraflarından, böyle ısıracağım kollarından. Gel bak, burada başka yerler var. Onları hiç görmedin. Ya Allah'ım Allah'ım, bakar mısınız içine girdi. Gel o zaman seni yiyeyim.
Hayır, hayır. Hayır.
Ya ne yapalım, o kadar tatlı olma sen de. Tatlı olursan seni yerim. Zaten acıktım.
Eva gel.
Brush Me odasına geldik. Hadi bakalım, birbirinizin saçını mı tarıyorsunuz?
Yürü.
Tanju'yla Eva şu anda peluşu tarıyorlar arkadaşlar. Tarayın tarayın. O yumuşacık değil mi Eva? O zaman nereye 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 nereye? Eva gel bak, bu tarafta şey var, Krallıklar Ülkesi var, ona gidelim. Sen hiç Krallıklar Ülkesi'ne gittin mi? Gel bakalım. Deniz kızına gidiyor Eva ya. Krallıklar Ülkesi'ne götüremedim Eva'yı bir türlü. Deniz kızı kuyruğuna çıkıyor Eva şu anda arkadaşlar. Deniz kızı, deniz kızı. Buradan belinin çıkması gerekiyor ama Eva'nın sadece kafası yetişiyor. Hadi başka bir yer, Krallıklar Ülkesi'ne. Koş Krallıklar Ülkesi'ne. Bak bak, önce şeker koltuğuna oturacak. Hey süper. Eva'yı şurada bir çekelim o zaman. Poz ver bakalım. 3 saniye durmuyor ya. 3 saniye durmuyorsun. Bir bana poz versene. Hiç pozun yok. Dans ediyor Eva ya. Poz ver diyorum, dans ediyor. Eva'nın danslarına bakar mısınız? Hey! Tanju kral olmuş. <laughs> Kral tahtına Tanju oturmuş.
Olaf.
<laughs> Olaf'mış. Oo, şuna bakar mısınız? Çok güzel bir kral tacı. It was fun. Of, gel gel gel. Eva küt diye çarptı. Bak bak, ah, bir el çıktı oradan. Ne o ya? Allah Allah. Eva bir bakalım. Aa, burada bir şey yok. Burada bir el var. Neredesin el?
Buradayım.
Ah, Tanju senin elin miydi o? Sen niye Eva'ya koş dedin? Burayı aynayı görmedi. Tanju Eva'ya dedi ki koş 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 koş. Ay Eva geldi buradan buraya. Küt. Gel gel. Eva ağlaya ağlaya başka odalara gitmek istiyor. Şimdi ona doğru gideceğiz. Tanju sana çok kızdım şu anda. Aa, Eva peri bacalarının üstünde balon turu yapacak arkadaşlar ama boyu yetmiyor ya. Bakar mısınız? Balon var burada. Eva şimdi gökyüzüne doğru uçacak bu balonla. Çok güzel. Aa, top balon. Burası da doğum günü odasıymış. O zaman dans, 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 dans.
Bak burada
Ne varmış başka? Efendim?
organizasyon yapmış.
Evet çok güzel. Hadi gel bakalım. Oy oy oy. Başka ne odaları varmış, ne odaları varmış. Eva sen şu kral tacına oturmadın.
Ama geçemedik mi onun arkasını?
Sen görmedin mi oralar aynalı? Gerçekten mi? Görmemiş baban anneciğim.
Annene sürpriz yap diye geçti değil mi? Arkasını görmedim onun.
Aşk olsun. Ben de bu arkasını gördüğüm için dedim ki çarpacak.
Ben bunlar şaka yapıyor dedim.
O an anladım ama yapacak bir şey yoktu artık. Nutkum tutuldu. Şimdi krallar ülkesinin baş prensesi tacına oturuyor. Tahtına oturuyor. Kalesi kimmiş? Tabii ki de Eva bizim prensesimiz.
Otur burada tut bir de şunu eline tut.
Nokta konuldu.
Otur oraya.
Oturup oraya elini mi koyacak? Ay bir yerleri acımasın. Ya tutuldu. <laughs> Taht seni bırakmıyor Eva. Taht diyor ki hayır ben bu kraliçeyi bırakmak istemiyorum diyor. Bu da roket takmış uçuyor ya. Ne kadar marjinal olmuş değil mi? <laughs> Eva bakar mısın? Yangın tüpü var burada. Abi roket takmış yangın tüpüyle uçuyor. Bu kadar güzel olur gerçekten. Eriyen dondurmaları mı yalayacaksın? Ne yapacaksın? Burada eriyen dondurmalar var arkadaşlar ya. Popcorn odasına gidiyor Eva. Eva bir popcorn alıp pıt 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 diye patlayacak. Neredesin popcorn? Aa, sinema odasına gelmiş Eva. Sinema mı izleyeceksin? Ama bu popcornlara boyun yetişmez. Nasıl alacağız?
Eva, gel seni kuş kafesine koyayım.
Hop hop. Nasıl alacağız?
Gel gel.
Ben koydum Eva'yı ona.
Aa.
Ben biraz önce koydum Eva'yı ona, değil mi Eva?
Hadi sinema izleyelim birlikte. Ben de oturayım.
Hayır, siz de benim yerim.
Ne?
Siz de benim yerim.
Aa, şaşkın. Bir tane popon var. Hangisine oturacaksın? Şaşkın ya. Gezelim mi arkadaşlar? Hızlı bir gezi. Kurabiye adam odası. Burası geçiş. Burası hiçbir şey değil. Burası mavi oda. Burası Barbie odası. Burası para ve kasa odası. Burası CD odası. Ve mavi oda disco odası. Burada yumurta odası. Burada karpuz odası. Burada da Eva. O zaman Eva'nın kanalına abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Selam arkadaşlar. Eva ile parka geldik. Hem de kırmızı bisikletiyle.
Uzak.
Geldik. Parka geldik. Ne bilirsin dostum? Eva hala inmedin mi? Hadi. Aç anneciğim kemerini, in. Şşt dostum. Sana sürprizde bir şeyim var. Kaydıraklar ıslak olduğu için sen kayamazsın diye düşündüm ve sana bir sürpriz getirdim. Nerede sürprizim biliyor musun?
Ne?
Arkanda. Bisikletinin bagajında bir sürprizin var. Görmedi onu Eva, biliyor musunuz? Buraya getirene kadar haberi yoktu ondan. <laughs> Neymiş? Bir sürpriz yumurta. Güzel mi sürpriz yumurta?
Şeker var. Ama yağmur da var.
Evet, oyun hamuru da var, şeker de var içinde. Beğendin mi? Onu kaydıraktan kaydıralım mı şimdi? <laughs> İstemiyor musun?
Uzak.
Islak olsun, bir şey olmaz ki. Onun üstünde bak böyle bez var, plastik o. Ona hiçbir şey olmaz, onu kaydırabiliriz. Hadi inelim. Tadadadan ben aldım Eva'nın elinden yumurtasını. Al bakalım. Hadi gel onu kaydıraktan kaydıralım. <laughs> Bak kaydırak ıslak, şimdi onu kaydıracağız da çok eğlenceli olacak. Evet, hadi çok eğlenceli bir şey yapacağız seninle. Eva şimdi kaydırağa tırmanacak. Sürpriz yumurtasını kaydıracağız. Plastik olduğu için o ıslanmayacak. Çok eğlenceli. Oy, çıkamadın mı? Eva tırmanırken ben de ona yardım ediyorum. Sürpriz yumurtasını tutuyorum. <laughs> Bakın kaydırak nasıl ıslak. Al bakalım. Bekle. Evet. Hadi şimdi kaydır bakalım. Eva kaydırıyor. Hazır mısınız? Gönder. Pır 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 yapacak, gelecek. Döne döne gelecek şimdi. Bekliyoruz, bekliyoruz Eva. Döne döne gönder.
<laughs> Suyu döktü. Yumurta da burada. Hadi Eva'ya bir daha verelim onu. Çok eğlenceli oldu. Bir daha vereyim mi sana? Bir kere daha kaydır ya. Turuncudan kaydırmak ister misin? Aa, Eva kaydırmak istemiyor çünkü. Ben biliyorum neden kaydırmak istemediğini.
Ama kaldım mı?
Kaydırmak neden istemediğini biliyorum. Çünkü içindekileri merak ediyorsun değil mi? Açmak istiyorsun. O zaman aşağı in. O zaman aşağı in de açalım. İnemedin mi? Buradan tutunarak inmeye ne dersin? Islak diye mi ellemek istemiyorsun? <laughs> Arkadaşlar bakın Eva nasıl durdu. Öylece kaldı, gördünüz mü? Gel yardım edeyim sana tatlı insan.
Mutamızlanmış.
Evet anneciğim, yumurtan ıslanmış. Ama plastik olduğu için içindekiler ıslanmadı, biliyor musun? Açalım mı onu? Hadi gel. Ver bana.
Merak ediyorum.
Efendim balım?
Merak ediyorum.
Merak ediyorsun. Hemen açalım. Hadi arkadaşlar bunu açalım. Evet açtık. Bunu ne yapıyoruz Eva? Çöpe atıyoruz. Arkadaşlar çöplerimizi parkta yerlere atmıyoruz. Çöpümüzü çöpe atıyoruz. Bu çok önemli bir kuraldır. Şimdi bunu açabiliriz. Aç bakalım anneciğim, içinden ne çıkıyor?
Ben evimi istiyorum.
Ne çıktı? Bir oyuncak çıktı. Şekeri şimdi yemiyoruz. Aa, çok güzel bir oyun hamuru çıkmış. Turuncu rengine bakın. Çok güzel rengi. Şekeri şimdi yemiyoruz. Çünkü daha kahvaltı yapmadık. Biz çok erken saatte indik şimdi parka. Bu da bir oyun hamuru mu? Aa, oyun hamuru kabı çok güzel. Çok beğendim. Oyun hamurunu açabiliriz istersen. Oyun hamurunu da açtık. Buyurun tatlı kız. Evet, şimdi parkta oyun hamuruyla oynayacak. Bakalım. Şekeri anne çantasına koysun. Tamam mı? Sonra yiyelim. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık. Çok şeker güzel bir şey değil. Bu oyuncağı da açalım bakalım neymiş. Eva oyun hamuru oynuyor. Oyuncaktan ne çıktı? Bir araba çıktı. Gördün mü? Bak. Çok güzel. Ben de o zaman bu arabayı kaydırayım kaydıraktan. Olur mu arkadaşlar? Bu bir pick-up. Range Rover'a benziyor. Ben Range Rover çok severim Eva. Bak burada kasası var. Çok güzel bence bu. Şimdi kaydıraktan kaydırıyorum onu. Hazır mısınız? Aa, Range Rover suya battı. İnanmıyorum, sen bir arazi arabasısın. Nasıl suya battın? Düşecek Eva. Hop düştü.
Sen de
Tabii ki de al kaydır bebeğim. Arkadaşlar şimdi Eva kaydırıyor. Şimdi Hilux oldu o. Gönder. Cumhurlop yapacak. Aa, Hilux da suya battı. İnanmıyorum. Bunlar arazi arabası ama arazi şartlarına hiç uygun değil galiba. Baksana. Kaldılar burada ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Aa. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Nasıl kaydırdın sen onu? Hop bir daha kaydır. <laughs> Çok eğlenceli. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.